Şi'bu Ebi Talib'e taşınma. Müşriklerin Ebu Talib vasıtasıyla Hazreti Muhammed'i engelleme girişimiyle onun Şi'bu Ebi Talib mahallesine taşınması arasında doğrudan bir bağ olduğu anlaşılmaktadır. Müşrikler üçüncü gelişlerinde de eli boş dönünce bu yalancıyı öldürmedikçe Benu Haşim ve Benu Muttalib ile aramızda barış, akrabalık, ahit ve dokunulmazlık yoktur mealinde karar almış ve doğrudan Hazreti Muhammed'i öldürme planı yapmışlardır. Benu Haşim ve Benu Muttalib'in hepsi ona inanmıyordu. Ancak inanmayanlar akrabalık bağı yüzünden, inananlar ise zaten Hazreti Muhammed'e destek olmak için onun yanında yer almıştır. Deyim yerindeyse bir kısmı cahiliye örfü gereği, zalim de olsa, mazlum da olsa kabile üyeni koru anlayışıyla hareket etmiştir. Benu Haşim'den Ebu Leheb hariç hepsi Ebu Talib'in yanında yer alıp Hazreti Muhammed'i desteklerden kardeş kabile olan Benu Muttalip de onlarla birlikte hareket etmiştir. Buna mukabil diğer kardeş kabilelerden Benu Abdüşşems ve Benu Nevfel onu desteklememişlerdir. Nitekim bu yüzden Resulullah Benu Muttalib'i Zilkurba'dan, yakın akrabadan sayarken onları saymamıştır. Elimizdeki verilere bakılırsa Ebu Talib'in Şıb'a taşınmasına kadar Hazreti Muhammed Erkam'ın evini buluşma mekanı olarak kullanmaya devam etmiş ve kendi evi ile Erkam'ın evi arasında müminlerle bir araya gelip kabilesinin himayesinde daveti sürdürmüştür. Müşriklerin düşmanlıklarının artması ve onu öldürme planları yapmaları üzerine Ebu Talip durumun ciddiyetini dikkate alarak muhtemel bir tehlikeye karşı Şıb'a taşınmasını istemiştir. Nitekim tehlike nedeniyle buraya taşındığını destekleyen gelişmelerden bahsedilmiştir. Anlatılana göre müşriklerin ziyaret ettikleri günün akşamında Ebu Talib ve bazı kabile üyeleri Resulullah'ın evine gitmiş, ancak onun olmadığını görünce müşriklerin öldürmüş olabileceklerini düşünerek paniklemiş ve derhal Muttalib oğullarının gençlerine haber salıp silahlarıyla beraber yanında toplanmalarını istemiştir. Bir yandan da yeğeninin bulunması için yakınlarını seferber etmiştir. Silahlı gençler toplanınca onlara şu uyarılarda bulunmuştu. Her biriniz silahlanın ve beni takip edin. Kabe avlusuna girdiğim zaman arkamdan gelin. Aralarında İbnül Hanzala'nın Ebu Cehil bulunduğu Kureyş liderlerinin yanına oturacaksınız. Şayet Muhammed öldürülmüşse şüphesiz bunda onun parmağı vardır.
Gençler onun söylediklerine harfiyen uyacaklarına dair söz vermiş, ancak tam o sırada Zeyd bin Harise Hazreti Muhammed'in Erkam'ın evinde olduğu haberini getirince tedirginlik yatışmıştır. Ebu Talip emin olmak için onu görmeden eve gitmem deyince Zeyd, Hazreti Muhammed'e haber verip amcasının yanına gelmesini sağlamıştır. Ebu Talip onu görünce "Nerede kaldın, iyisin değil mi?" diye sormuş, "Evet" cevabı üzerine evine dönmesini istemiştir. Rivayet doğru kabul edilirse Ebu Talib'in yaşadığı tedirginlik yeğenine sahip çıkma konusunda ne derece ciddi olduğunu göstermesi bakımından dikkate değerdir. İddiaya göre ertesi sabah yine Benu Haşim ve Benu Muttalib'in gençlerinin silahlı bir şekilde Kabe avlusuna gelmelerini istemiştir. Kendisi de yeğeninin elinden tutarak birlikte buraya gelmiş ve müşriklere seslenerek "Ey Kureyşliler, beni dinleyin. Dün Muhammed'i göremeyince başına bir kötülük gelmiş olabileceğini düşündüm." Dedikten sonra gençleri silahlandırdığını, ona gelecek bir zarar durumunda yanındaki silahlı gençlerle faillerin üzerine gidip kan dökmeyi hedeflediklerini söylemiş ve şu uyarıda bulunmuştur. Yemin olsun Muhammed'i öldürmüş olsaydınız bir tanenizi bile sağ bırakmazdım. Şunu iyi bilin ki şayet ona zarar vermeye kalkarsanız bu durum sizin de bizim de sonumuz olur. İbn-i Sa'd'ın naklettiği rivayette de benzer haberler nakledilmiştir. Rivayetlerde abartılar olabilir ancak Ebu Talip ve akrabalarının Hazreti Muhammed'i himayeye aldıkları konusunda hiçbir şüphe yoktur. Nitekim bir zarar gelebileceği endişesiyle yakınlarının da Şıb'a taşındığı konusunda bütün kaynaklar müttefiktir. İddiaya göre Benu Haşim ve Benu Muttalip mensupları onu himaye konusunda anlaştıkları zaman Ebu Talip kabile mensuplarını Kabe avlusunda toplamış ve beytin örtüsüne tutunarak kendilerine düşmanlık göstermeleri, akrabalık bağlarını kesmeleri, gerekirse savaşı göze alacak kadar düşmanca tutum takınmalarından yakınmış ve bu aşamadan sonra kabilesini Şıb'a sokmaya karar vermiştir. Değişik kaynaklarda da yeğenimi öldürürler korkusuyla bu mahalleye taşındığına dair haberlere yer verilmiştir. Ebu Talib'in Şıb'a taşınmasını konu edinen rivayete göre Kureyş ileri gelenleri bir araya gelerek Hazreti Muhammed'i öldürmeyi veya sürgün etmeyi planlamışlar, hatta öldürmeleri durumunda yakınlarına diyet ödemeyi bile kararlaştırmışlardır. Zaten bu karar üzerine yakınları onu korumaya almıştır. Müşrikler ona zulmedemeyince bu sefer müminlere yönelmiş ve onlara zulmetmeye başlamışlardır. Sonuçta Hazreti Muhammed'i koruyan akrabaları ve müminler Şıb'a taşınırken müşriklerin eziyetinden kurtulmak isteyen müminlerin önemli bir kısmı Habeşistan'a hicret etmek zorunda kalmıştır. Kimi yorumlara göre Ebu Talip dördüncü yılda Şıb'a taşınmıştır.
Ebu Talip, Resulullah ve ona sahip çıkan akrabalarını buraya taşıyınca dışarıda kalan müminlere karşı müşriklerin baskısı daha da artmıştır. Hazreti Muhammed onların Habeşistan'a gitmelerini önererek geçici bir çıkış yolu bulmuş, ancak Şıb'a taşınanların ellerindeki imkanlar tükenince oldukça sıkıntılı bir süreç yaşamışlardır. İbn Sa'd'ın naklettiği rivayete göre özellikle Risaletin yedinci yılında büyük zorluklar yaşamışlardır. Zira bu yılın Muharrem ayında müşrikler Müslümanlar hakkında boykot kararı alıp yürürlüğe koymuşlardır. Aşağıda ayrıca ele alınacağı üzere bu buhranlı dönem üç yıl kadar sürmüştür. Şıb'a girişin dördüncü yılda, Habeşistan'a hicretin beşinci yılın Recep ayından itibaren başladığına dair veriler dikkate alınırsa, geleneksel yorumlarda iddia edildiğinin aksine boykotun yedinci yılda başlayıp onuncu yılda bittiğine dair haberler problemlidir. Aksine boykotun daha önce başlamış olması muhtemeldir. Ayrıca yedinci ve onuncu yıllar arasında kayda değer bir gelişmenin olmadığını da hatırlatalım. Bu dönem içinde çok sayıda sure nazil olmuştur. Buna mukabil aynı dönemde müminlerin kahir ekseriyetinin Habeşistan'a hicret etmiş olduklarını hatırlatalım. Deyim yerindeyse nazil olan çok sayıda surenin muhatabının oldukça sınırlı bir kitle olduğunu söylersek abartmış olmayız. Baskı ve şiddet Şıb'a taşındıktan sonra da devam etmiştir. Hatta fiili saldırıların bile yapıldığına dair haberler bulunmaktadır. Anlatılana göre Ebu Cehil bu dönemde Resulullah'a saldırıp tartaklamış, olayı öğrenen amcası Hamza da ona karşılık vermiş ve bu olay üzerine Müslüman olmuştur. Sonuçta müşriklerin düşmanlığının artması üzerine Ebu Talip, kabilesinin de desteğiyle yeğenini himaye etmiştir. Hatta kabile mensuplarıyla beraber Kabe avlusuna inerek Hazreti Muhammed'i koruyacaklarını ilan etmiştir. Amcası ve kabilesinin himayesiyle Resulullah'ın can güvenliği sağlanmıştı. Ancak ona inananlar himayeden yoksun kalınca Habeşistan'a hicret zorunlu hale gelmiş ve böylece beşinci yılın Recep ayında buraya göçler başlamıştır.